Konumuz paragrafta yapı. Yapı konusunu biz şu şekilde inceleyeceğiz. Bir parçayı önce iki paragrafa bölmeyi göreceğiz. Sonra paragrafın yapısı diyeceğiz. Yani giriş, gelişme, sonuç bölümlerine bakacağız. Daha sonra paragrafta düşünce akışı, yani düşüncenin akışını bozan cümleyi, anlam bütünlüğünü bozan cümleyi bulacağız. Daha sonra da cümlelere karışık olan ve karışık olarak verilen bir paragrafı düzenli bir biçimde oluşturacağız. Evet, gelelim bir parçayı iki paragrafa bölme konusuna. Şimdi arkadaşlar bu soruları nasıl çözeceğiz? Hemen bir bakalım. Şimdi bu soruları çözerken bizim dikkat etmemiz gereken en önemli nokta, aslında işin püf noktası şudur arkadaşlar. Bir konu ana düşünce ve anlam bütünlüğü olması böldüğümüz parçalarda. Peki ikinci paragrafın ilk cümlesi nasıl olacak? Kesinlikle önceki cümlelerle yapısal ve anlamsal bir bağ içermeyecek arkadaşlar. Öyle bir bağımız olmayacak. Zaten kendimden önceki cümleyle yapısal ve anlamsal bir bağ içeriyorsam o zaman oradan neden ayırıyorum? Ayırmamın bir mantığı yok. Paragrafıma devam etmem gerekir. Ayırabilmem için kendimden önceki cümleden kopmuş olmam gerekiyor. Kopan cümleyi bulacağız. İkinci paragrafın ilk cümlesi kendinden önceki cümleyle anlamsal bağlantı taşımayacak dedik. Peki kendisinden sonra cümleyle nasıl olacak arkadaşlar? Kendinden sonraki cümleyle de kesinlikle bağlantılı olması gerekecek. Evet, hemen bakalım sorumuza. Çıkmış sorumuz var karşımızda, gayet de uzun bir soru. Bu parça iki paragrafa ayrılmak istense ikinci paragraf kaç numaralı cümleyle başlar demişiz. Bakalım. Sibirya halklarından biri olan Evenlerin yaşadığı bölgede ulaşımın ana yolları donmuş nehir ve göller olduğundan ulaşımı sağlamanın, eşya taşımanın bir aracı da geyiklerdir demiş. Yolculuklar sırasında birçok kızak ve bu kızakları çeken geyikler birbirine bağlanarak uzun konvoylar oluşturulur demişim. Yani bakın birinci ve ikinci cümle arasında gördüğünüz gibi bir anlam bağlantısı var. İkinci cümle birinci cümlenin devamı niteliğinde arkadaşlar. Buna dikkat ediyoruz. Devam ediyorum. Bu sistem demişim. Yani bakın ikinci cümlede anlatılanı devam ettiğimin göstergesi bu sistem demem. Bu sistem tüm kafilenin birbirini kontrol ederek hareket etmesini sağlar ve bir çobanla idare edilir dedim arkadaşlar. 1, 2 ve 3 numaralı cümleler birbirini anlamsal bakımdan tamamladı. O zaman bu arada herhangi bir bölme işlemi yapamayacağım arkadaşlar. Devam ediyorum. Evenler geyikleri özelliklerine göre ayırırlar ve eşya taşıyan, dağlara tırmanan, düz alanda koşan diye tanımlarlar. Evet arkadaşlar, burada bir duruyoruz. Şimdi burada geyikleri tanıtmaya başladım farkındaysanız. Yani 1, 2 ve 3 numaralı cümlelerde evenlerin ulaşımını nasıl sağladığını anlatıyordum. Bir anda 4 numaralı cümleye geçtim ve geyikleri tanıtmaya başladım. Demek ki bu cümleden sonra da geyikler tanıtılmaya devam edecek. Bakalım.
Şuradan hemen ayırdıktan sonra bakalım. Dağlara tırmananlara daha çok değer verilir. Bunlar arasında kadın ve çocukları taşıyacak olanların daha sakin olmasına dikkat edilir. Arkadaşlar devamını okumama bile gerek kalmadı. Zaten söylemiştim, 4 numaralı cümlede bir geyik tanıtımına başladım. Bakın 5 numaralı cümlede de ona devam ettim. O zaman bu parça iki paragrafa nereden ayrılacak arkadaşlar? 4 numaralı cümleden itibaren ayrılacak. Evet, devam edelim. Paragrafın yapısı. Arkadaşlar paragrafın yapısı dediğimde birbiriyle ilişkili olan, birbirini anlamca tamamlayan cümleler paragrafı oluşturacak. Paragrafı oluşturan bu cümleler anlam ve anlatım özelliklerine göre ne yapacağım? Giriş, gelişme ve sonuç bölümlerine ayrılacak. Evet arkadaşlar, giriş cümlesiyle bir başlayalım. Giriş cümlesi paragrafın ilk cümlesidir. İlk giriş cümlesidir. Yani üzerinde söz söylenmeye, geliştirilmeye elverişlidir. Zaten geliştirilemiyorsa giriş cümlesi olmaz arkadaşlar. Bu cümlede eğer paragraf bağımsızsa bağlayıcı ögeler bulunmaz. Bağlayıcı ögeler nedir arkadaşlar? Zamir, edat, bağlaçlar, bunlar bulunmaz. Çoğu paragrafın giriş cümlesi paragrafın konusunu, konuya bakış açısını belirtir. Yani paragrafın ilk cümlesine bakarak ben bu paragrafta bu anlatılıyor diyebilirim arkadaşlar. Bu da paragrafın konusunu çözerken bize yardımcı olur. Evet, burada bir sorumuz var. Bakalım. Paragrafın başı boş bırakılmış. Başı boş bırakılmış derken baş kısmı boş bırakılmış ve ne denmiş? Parçanın başına düşüncenin akışına göre aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir denmiş. Bakalım. Hiçbir zaman çevresinde olup bitenlere kayıtsız kalmaz ama bu şairin gününün tarihçisi olduğu anlamına gelmez. Şimdi ben ikinci cümleyi de okuduktan sonra aslında kafamda bazı şeyleri şekillendirebilirim şıkları okuyarak. Arkadaşlar şimdi soruda giriş cümlesini bulmamız istenmiş. İkinci cümle bizim en büyük yardımcımız olacak bu durumda. Çünkü birinci cümlenin anlamsal olarak en yakın bağlantılı olacağı cümle ikinci cümledir. İkinci cümle onun devamıdır arkadaşlar. Şimdi ben burada hemen hiç vaktinizi almadan D seçeneğini ilk cümleye getirmek istiyorum. Şair toplumsal yaşamın içinde toplumsal sorunlarla iç içedir dedim. Ve devam ettim. Hiçbir zaman çevresinde olup bitenlere kayıtsız kalamaz dedim arkadaşlar. Toplumsal sorunlarla iç içe olması ile olup bitenlere, çevresinde olup bitenlere kayıtsız kalmaması aynı anlam değil mi arkadaşlar? O zaman ben D seçeneğinde verilen cümleyi paragrafın başına getirdiğimde anlamsal bağlantıyı sağlamış olmam mı? Tabii ki de oluyorum. Evet, o zaman cevabımız D seçeneğidir.
Gelelim gelişme bölümüne arkadaşlar. Paragrafın giriş ve sonuç bölümleri var. Bu arasında kalan bölüme, yani aslında anlatılmak istenenin açıldığı, açıklandığı bölüme ben gelişme cümleleri diyorum arkadaşlar. Gelişme cümleleri kendinden önceki ve sonraki cümlelere bir takım bağlayıcı ögelerle bağlanmıştır arkadaşlar. Bu ögeler neymiş hemen bir bakalım. Sözcük ya da söz öbekleri yinelenebilir. Yani bir önceki cümlede bazı sözcük verilmiştir, bazı sözcükler verilmiştir. Mesela kitabı tanıttım. Kitap diyerek devam ediyorum arkadaşlar. Yani kitabın farklı özelliklerini anlatarak devam ediyorum. Burada sözcük ve söz öbeklerinin yinelenmesi şeklinde karşıma çıkıyor demektir. Evet, cümle başı bağlaçları, edatları kullanabilirim. Cümle başı bağlaç edatları nedir arkadaşlar? Ancak, ama, fakat, ne var ki, yalnız, bundan dolayı, bunun için, bunun gibi, nitekim, oysa, şöyle ki, söz gelişi. Bunlar arkadaşlar cümle başında kullanılan bağlaç ve edatlardır. Ben bu bağlaç ve edatları giriş bölümünde kullanamam arkadaşlar. Gelişme bölümünde kullanacağım ki olayı açıklamaya başlayayım. Olayı açmaya başlayayım. Buna dikkat edelim. Evet, gelişme bölümünde zamir kullanabilirim. Zamirler arkadaşlar, şimdi şu şekilde. Ben giriş bölümünde nedir? Okul dedim. Gelişme bölümünde okul demeyebilirim. Bu diyebilirim. Bu zamirini kullanabilirim. Okul başladı. Bu başladı. Şimdi okul başladı dersem arkadaşlar bu giriş cümlesi olabilir ama bu başladı dersem bu giriş cümlesi olamaz. Bu nedir arkadaşlar? Daha öncesinde bir isimden söz ettim demektir. Eğer bir yerde zamir kullandıysam daha öncesinde o zamirin sahibini söyledim demektir. Zamirler nedir arkadaşlar? Bu, şu, o, bunlar, şunlar, onlar, kimisi, bazısı, birkaçı, hepsi, çoğu, hiçbiri. Evet, ben bu zamirleri kullandıysam bu zamirlerin daha öncesi var demektir arkadaşlar. Yani bu zamirler gelişme bölümünde kullanılır diyebiliriz. Evet, gelelim paragrafımızın son bölümüne, yani sonuç cümlelerine. Arkadaşlar, paragrafın son cümlesi sonuç cümlesidir ve genellikle bir cümleden oluşur. Burada hemfikiriz. Ortaya konan düşüncenin açıklandıktan, yeterince geliştirildikten sonra bir sonuca bağlanmasıdır arkadaşlar. Ben paragrafı anlattım. Ne yapacağım paragrafı? Bir sonuca bağlamam gerek. Bu sonuca da hangi sözcüklerle bağlıyorum? Genellikle arkadaşlar şu sözcüklerle bağlıyoruz. Demek ki, anlaşılıyor ki, öyleyse. Evet, bunlar özetleme bağlaçlarıdır arkadaşlar. Ve nerede bulunurmuş? Sonuç cümlelerinde bulunurmuş arkadaşlar. Evet, gelelim paragrafta düşünce akışına, yani anlam bütünlüğüne. Arkadaşlar, Paragraflar konu bütünlüğüne sahip olmalıdır. Bir ana düşünceye, olay örgüsüne, zaman sıralanışına uygun olmalıdır. Peki bunlardan bir tanesini bozan cümle ne olacak arkadaşlar? Paragraftan atılacak. İşte biz o cümleyi bulmaya çalışacağız sizlerle. Yani anlatımın akışını bozan cümleyi. Evet, bakalım. Aşağıdaki soruda numaralanmış cümlelerden hangisinin parçanın anlam bütünlüğünü bozduğunu bulunuz. Sorumuz bu arkadaşlar. Şimdi bakıyoruz paragrafımıza. İnsanlar artık bir yandan seyahat ederken bir yandan da sanatsal etkinliklere katılmak istiyor. Bunu fark eden turizm şirketleri sanatı seyahatle birleştirerek dünyanın dört bir yanına sanat gezileri düzenlemeye başladı. Pek çok sanatsever önemli antika ve sanat fuarlarına tur düzenleyen bu şirketler sayesinde sanatla iç içe bir tatil yapıyor. Bu nedenle Art Basel İsviçre, Venedik Biennale gibi fuarlar her yıl milyonlarca ziyaretçinin akınına uğruyor dedim. 5 numaralı cümleye bakıyorum. Turizmdeki bu çeşitlilik ülkemizin ekonomisine katkı sağlıyor. Arkadaşlar turizmdeki çeşitlilikten bahsetmiyorum ben. Ben bir tane turizm çeşidinden bahsediyorum. 5 numaralı cümle sizce de kopuk olmadı mı? Kesinlikle kopuk oluyor. Bakın 1, 2, 3 ve 4 numaralı cümleler birbiriyle anlamsal bir bağlantı içerisinde. Birbirini tamamlar boyutta. Ama 5 numaralı cümleye baktığımda bu çeşitlilik demiş arkadaşlar. Ben sadece bir şeyden bahsettim. Bir turizm çeşidinden bahsettim. Ülkemizin ekonomisine olan katkısından hiç bahsetmedim. Kendinden önceki cümleden kopuk bir cümledir 5 numaralı cümle. O yüzden anlatım akışını bozmuştur diyebilirim. Yani bu ne demek oluyor? Aslında güzel bir örnek oldu. Anlatım akışını sadece ortalardaki cümleler bozacak diye bir durum yok. İlk cümlemde bozabilir, son cümlemde bozabilir. Bunu unutmamak gerek. Evet, bir sorum daha var. Gayet uzun bir soru karşımıza çıktı. Aşağıdaki soruda numaralanmış cümlelerden hangisinin parçanın anlam bütünlüğünü bozduğunu bulunuz demişiz arkadaşlar. Bakalım. İspanyol yazar Juan Goytisolo, Kapadokya'nın olağanüstü görünümünün kendisini ilk bakışta Barcelona'yı çağrıştırdığını yazar. Bakalım kendisinden sonraki cümleyle bir kopukluk var mı yoksa devam mı ediyor? Nevşehir'den Ürgüp'e giden yoldan saparak Göreme ve Zelve'nin kaya kiliselerine yönelenler kendilerini bir başka zamanı geçmiş gibi hissederler. Arkadaşlar ben 1 ve 2'de bir bağlantı göremedim. Ya 1 bozdu ya 2 bozdu. Bundan eminim yani. Bakalım 3'e göre durumumuzu belirleyeceğiz. Kapadokya yöresiyle ilgili izlenimlerini yakından tanıdığı Barcelona'nın mimari dokusuna göndermeler yaparak aktarır. Evet arkadaşlar, şimdi ortaya çıktı durum. Şimdi arkadaşlar 1'de yazardan bahsettim. 3'te yazarın aktarımından, anlatımından bahsettim. Neyi yazdığından bahsettim. Fakat 2 numaralı cümlede bir bağlantı kuramadım bunlarla alakalı. Yani ben 2 numaralı cümleyi parçadan attığımda doğal olarak ne yapmış olacağım? Anlamsal bağlantıyı sağlamış olacağım arkadaşlar.
Evet. Gelelim paragraf oluşturma konusuna. Şimdi paragraf oluşturma karışık olarak cümleler verilecek arkadaşlar. Ben bu cümleleri birbirine bağlayarak, kelepçeleyerek ne yapacağım? Bir paragraf oluşturacağım. Peki bu paragrafı oluştururken neye dikkat edeceğim arkadaşlar? Konunun işleniş aşamasına dikkat edeceğim. Olayların belli bir sırası vardır arkadaşlar. Sırasına dikkat edeceğim. Olay örgüsüne dikkat edeceğim. Nasıl gittiğine, ne yaptığına, anlamsal bir kopukluk olup olmadığına bakacağım parçaları birleştirdikten sonra. Zaman sıralanışı nedir ona bakacağım. Evet, anlatılanların genelden özele ya da özelden genele dizilişine önem vereceğim arkadaşlar. Bunlara dikkat edeceğim. Birbirini izler pozisyonda olacak cümleler. Evet, örneklerle daha iyi pekiştirelim bakalım. Bunları nasıl uygulayacağız? Yukarıdaki numaralanmış cümleler anlamlı bir bütün oluşturacak biçimde sıralandığında hangisi baştan dördüncü olur? Cümlemiz, sorumuz bu arkadaşlar. Cümleler de verilmiş, 5 tane cümlelerimiz var. Şimdi nasıl oluşturacağız bakalım. İlk başta mesela şöyle bir göz gezdiriyoruz. Bakıyoruz, okuyoruz gerekirse. Cümleleri okuyoruz. Mesela daha sonraki diye bir paragraf başlayabilir mi? Başlayamaz. Şimdi de diye başlayabilir mi? Başlayamaz arkadaşlar. Bakıyorum bu disiplinlerin demiş. Arkadaşlar zamirle başlayabilir miyim? Hayır, daha öncesinde bir şey olması gerek. Şimdi ben bu başlayamadığım, ilk cümle olarak başlayamadığım yerleri zaten atıyorum. Eliyorum, zaman kazanıyorum. Evet. Neyle başlayabilirim? 3 ile veya 5 ile başlayabilirim. Bakalım hangisiyle başlamam daha uygun. Medeniyet demişim, insanın doğayı çeşitli yönleriyle taklit etmesi ve bunu geliştirmesi sonucunda ortaya çıktı. Bir cümlem bu. Diğer cümleye bakıyorum. Tohumun büyümesi gözlenerek tarım, doğal barınma koşulları taklit edilerek inşaat ve diğer birçok disiplin ortaya çıktı. Arkadaşlar 3 numarada verilen örnekler medeniyetin örnekleridir. Medeniyetin getirdikleridir. O zaman medeniyet kavramını en başta vermem daha doğru olmaz mı? Tabii ki de daha doğru olur. O zaman benim ilk numaraya 5'teki cümleyi almam gerek arkadaşlar. 5 ile bir cümleye başlayacağım. Medeniyet, insanın doğayı çeşitli yönleriyle taklit etmesi ve bunu geliştirmesi sonucunda ortaya çıktı dedim. Nasıl devam edeceğim bakalım. Az önce söyledim. Medeniyetin örnekleridir 3 numarada sayılanlar dedim. O zaman ben burada giriş bölümünde verdiğim cümleyi örnekleyerek devam edemez miyim? Tabii ki de edebilirim. Tohumun büyümesi gözlenerek tarım, doğal barınma koşulları taklit edilerek inşaat ve diğer birçok disiplin ortaya çıktı dedim. Evet, devam ettim. 3.
Evet arkadaşlar, disiplinler ortaya çıktı derken bir böyle kelime bağı arıyorum. Disiplinler. Disiplinler nerede var? Hangi cümlede var arkadaşlar disiplinler diye devam eden? Bir numaralı cümlede var. Bu disiplinlerin demiş. Şimdi bu disiplinlerle ilgili söylemeye devam edeceğim arkadaşlar. Bakın kelepçeyi gördünüz mü? Birbiriyle bağlantılı yeri. 3 numara cümleyi bir disiplin diye bitirdim. 2 numaralı kısma getirilen 3 numaradır dedim. Ve daha sonra devam edeceğim kısmı da disiplinle devam edeceğim diyorum. Bu disiplinlerin ortaya çıkmasından sonra insanlık bilgi birikimini sistemli olarak artırıp bilimleri ortaya çıkardı diyorum. Bakın şuraya da yerleştirdim gayet güzel bir biçimde. 5, 3, 1 dedim. Siz de tekrar okuyabilirsiniz bunu. Daha sonra gelecek cümleme bakıyorum. Sistemli olarak artırıp bilimleri ortaya çıkardı. Bakın daha sonraki aşamadaysa zeki olmayan ama programlandıkları işleri hızla ve hatasız yapabilen makineler üretti ve mekanik işleri robotlara, makinelere yaptırdı. 2'yi de buraya koydum arkadaşlar. Evet, son cümlemiz. Şimdi de en az kendi kadar zeki ve kendinden çok daha hızlı makineler yapmanın, yani yapay zekanın peşinde. En son, bakın anlattım, anlattım, anlattım. En son olarak neyin peşindeyim, neyi yapmaya çalışıyorum onu söyledim. Zaten 2 ile 4'ü yer değiştiremem arkadaşlar. Çünkü 1 ile birinci cümle ile ikinci cümle anlamsal bağlantı içerisinde. 1'in yerine 4'ü, 4'ün yerine 2'yi alırsam zaten kopukluğun olacağını anladık herhalde. Doğru sıralamam neymiş? 5, 3, 1, 2 ve 4'müş arkadaşlar. Şimdi bana neyi soruyor? Cümleler anlamlı bir bütün oluşturacak biçimde sıralandığında hangisi baştan dördüncü olur? Birinci, ikinci, üçüncü ve dördüncü. O zaman ne diyoruz? 2 numaralı cümle baştan dördüncü oldu. Evet, devam edelim arkadaşlar. Aşağıdaki soruda numaralanmış cümlelerin anlamlı bir bütün oluşturması için hangilerinin birbiriyle yer değiştirmesi gerektiğini bulunuz. Evet, bu da başka bir soru tipimiz. Buna da dikkat etmekte fayda var arkadaşlar. Bakalım. Evet, Birecik Barajı'nın yapımı sırasında Şanlıurfa'nın Halfeti ilçesinin bir bölümü sular altında kaldı. Cümlemiz böyle başlamış. Bir numaralı cümlemiz. Bakalım yer değiştirmeye gerek var mı? Neyle yer değiştireceğiz? Evet. Çoğunluğu çiftçilik yapan bölge halkı önceleri bu durumdan büyük üzüntü duydu. Devam ediyor gibi görünüyor. Bakalım. Ancak bu durum Halfeti'yi bir turizm merkezi haline getirdi.
Evet. Yerli ve yabancı turistler bu turlarda en çok su altında kalan camileri, evleri, Savaşan Köyü'nü ve Rumkale'yi görmek istiyor. Geçmişte evinden ve tarlasından olduğu için üzülen insanlar şimdi özellikle hafta sonlarında gelen turistlere tekne turları yaptırıyor. Evet, bakalım arkadaşlar, kopukluk nerede oldu? Nereyi değiştireceğiz? Şimdi şu üç cümlenin birbiriyle bağlantılı olduğunu söyleyebilirim. Evet. Ancak bu durum Halfeti'yi bir turizm merkezi haline getirdi diyorum. Peki. Geçmişte evinden ve tarlasından olduğu için üzülen insanlar şimdi özellikle hafta sonlarında gelen turistlere tekne turları yaptırıyor. Buraya alsam 4 numaralı cümleyi en son alsam daha güzel olmaz mı? Bir öyle bakalım. Yerli ve yabancı turistler bu turlarda demişim arkadaşlar. Bakın turlar kelimesini ben başta kullanmışım. Burada kullanmışım. O yüzden bu turlarda derken daha sonrası gelmesi gerektiğini görmem lazım. Bu bir matematik problemi gibidir arkadaşlar. Kendime böyle anahtar sözcükler seçmem lazım. Bu turlarda diyorsam bu turlarda daha önce turlardan bahsetmiş olmam gerekiyor. Ne yaptım? Yer değiştirdim arkadaşlar hemen. 5 ile 4'ü yer değiştirdim. Cümlem anlamsal bakımdan tamamlanmış oldu doğal olarak. Bakın tekrar okuyorum. Birecik Barajı'nın yapımı sırasında Şanlıurfa'nın Halveti ilçesinin bir bölümü sular altında kaldığı, çoğunluğu çiftçilik yapan bölge halkı önceleri bu durumdan büyük üzüntü duydu. Ancak bu durum Halfeti'yi bir turizm merkezi haline getirdi. Bunun üzerine ne yaptı? Geçmişte evinden ve tarlasından olduğu için üzülen insanlar şimdi özellikle hafta sonlarında gelen turistlere tekne turları yaptırmaya başladı. Yerli ve yabancı turistler bu turlarda en çok su altında kalan camileri, evleri, Savaşan Köyü'nü ve Rumkale'yi görmek istiyor dedim. Gördüğünüz gibi anlamsal bağlantıyı sağlamış oldum. Evet arkadaşlar, başka bir soru tipimiz daha. Aşağıdaki soruda numaralanmış söz ve cümlelerin anlamlı ve kurallı bir bütün oluşturacak biçimde sıralanışını bulunuz demişiz. Bakalım. Evet. Şimdi bakıyorum şöyle. Arkadaşlar bir kere cümlemiz çünküyle başlamaz. Ama ile başlamaz. Şimdi iki seçeneği eledim. Şu iki seçenek benim ilk cümlem olabilir mi? Olamaz. Çünkü bağlaç var arkadaşlar. Bir bağlaçla veya edatla bağlayamam. Şimdi 2 ve 4'e bakacağım. Eleştiri de sadece ve sadece yapıt üzerinde durulmalıdır. Yani demişim. Şimdi yani diyorsam daha önce bir şeylerden bahsettim demektir arkadaşlar. O zaman 2 numaralı cümlede benim ilk cümlem olamaz. Burayı da eledim. O zaman arkadaşlar benim ilk cümlem ne olabilir? 4 numaralı cümle olacak. Şimdi seçenek eleme yoluna gidiyorum. Ben buraları eledim. Ben iki seçenek üzerinde duracağım.
Bakalım. İkinci cümlem neresi olacak? Önce bir okumaya başlayalım. Bir eleştirmen olarak eleştirinin bir dozu olması gerektiğini düşünmek gerçekte ne kadar doğrudur bilmiyorum dedim. Bakın dozla ilgili bir cümle geliyor. Bir numaralı cümlede. Oraya bakıyorum. Nasıl kelepçeleyeceğim? Bir kelimeden yola çıkarak kelepçeleyeceğim değil mi arkadaşlar? Şimdi ben 4 numarada doz dedim. Bu dozu bir de devam ettirdim. Hemen ettiriyorum. Çünkü bu dozu nasıl ayarlayacağımı düşünmeye başlarsam kendimi çok kısıtlamış hissedeceğimi sanıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi gayet güzel, anlamsal bütün olacak şekilde cümleler devam etti. O zaman ne diyorum? 4'ten sonra 1 gelecek. Aslında cevabım gördüğünüz gibi ortaya çıktı. Yine çıkmış bir sorudur. Bakın ÖSYM'de dediğim gibi her zaman tekrar ediyorum. ÖSYM'nin soruları zor gibi görünür ama gayet kolaydır. Bir tane kelimeyle ben cevabı bulmuş oldum arkadaşlar. Ama yine de bakalım olacak mı? 3 ile devam edelim. Ama yine de benim için bir sınır varsa bu sanatçının özel yaşamı olmalıdır dedim. Eleştiride sadece ve sadece yapıt üzerinde durulmalıdır yani dedim ve paragrafı gayet güzel oluşturmuş oldum.